Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün takipçim Muhammed Yusuf'la oynuyoruz. Şöyle takımımıza bir bakalım. Düşüşte olan kimse var mı? Ee, sol bekim düşüşteymiş. Yedeklere bir bakalım. Ee, çıkışta Mbappe çıkıştaymış arkadaşlar. Torres'in yerine Mbappe'yi koydum. Bir de Gullit çıkıştaymış. Bruno Fernandes'in yerine de Gullit'i koyayım. Ee, sağda Messi. Aa, bakamadık. Tam inceleyemedik arkadaşlar. Muhammed'in takımına da bakacağız. Şöyle maçın başında durdurup bakmaya çalışacağım. E, tak bin iki yüz küsürlerde arkadaşlar. Derecesi Muhammed'in benden daha yüksek. Şöyle hemen sesimizi biraz açalım. Sesimiz var. Hemen durdurup takımına bakmak istiyorum. Kendi takımımda tam yerleştiremedim. Takım yönetimi dedik. Zaten şimdi değiştirme şansım kalmadı. Değişiklik hakkım gitmiş olacak. Muhammed'in takımına bakalım. Ee, tamamen efsanelerle doldurmuş. Bir tane Puyol ikoniği var ve sol beki var arkadaşlar. dört bin elli üç gücünde Del Piero'yu sola koymuş. E, Santrafor'u da iyi. Bayağı zorlu bir maç olacak. Yeni sistemime bayağı alışmıştım. Bakalım bu maçta yeni sistemimi daha iyi deneyeceğim. İnşallah kasmalar olmaz. Kasmalar olmaması lazım. Güzel bir maç olması için tek paslarla başladı. Vieira ile araya girmeye çalıştım. Pas orada geçerse çok tehlikeli olur. Son anda araya girdim. Scholes'ta kaldı. Scholes vurdu. Melih'e çarptı. Melih'in sırtına çarptı arkadaşlar. Tek paslarla geliyor. Bayağı tek, büyük ihtimalle tuşla oynuyor olabilir arkadaşlar. Çünkü paslar bayağı seri gidiyor. Çıkamadım henüz. York. York'tan Van Basten'e. Van Basten vurdu ve gol oldu. Ses neden yok? E, oyunda ses yok arkadaşlar. Sesi kısmış mıydım acaba? Şu sese bir bakayım. Ses ayarları. Sesi kısmış olabilirim. Maç içi ses ayarları. Evet. Şuradan açalım. En azından seyirci sesi alalım. Bu arada arkadaşlar golü yedik. Çok iyi başladı maça. Maça çok iyi başladı. E, golü hemen yedik arkadaşlar. Bakalım çevirebilecek miyiz? Del Piero'dan topun üzerinden atladı. Bu yoldan kaleciye geri pas. Evet, top orada. Pirlo ile çaldım. Tek pas. Del Piero'nun önünde boş kale. Atıyorsun onu Mbappe. Mbappe attı onu ve bir bir yaptık. Gollü bir maç olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen cevap vermem güzel oldu. Dikin oynadı. Del Piero ile çalabilir miyim? Son anda geçti bacak arasından. Robertson tek paslarla yine geliyor. Tehlikeli olacak. Evet, Klostermann'la araya girdim. Messi'yi gördüm. Hemen açacağım. Hızlı oynadık. Vieira alırsın onu. Iniesta daha hızlı çıktı. Tek pas atmaya düşündü. Geçmedi. Şöyle ileri vuralım. Mbappe kafayı vurabilir mi acaba? Mbappe'ye uzun bir top. Puyol'la ikili mücadeleyi kaybetti. Vieira'da kaldı top.
Mbappe'den Del Piero'ya. Del Piero. Del Piero'ya faul var mı orada? İkili sıkıştırmada Del Piero yerde kaldı. Faul yok dedi hakem. Tekli oynayacak yine. Van Basten gole mi gidiyor? Van Basten kaleciyi çıkarttım. Evet, son anda pası vermeyi düşündü ama geç kaldı. Depardaydı çünkü. Son anda engelledik. Oradan bir rovaşla denedik. Olmadı. Mbappe'nin önüne aslında e, Del Piero'ya attım onu aslında ama Mbappe'ye gitti. Gullit'e doğru bir pas verdim. İptal edemedik pası. Kötü bir pas attı Gullit. Vieira'da kaldı. Tek oynadım. Geçmedi. Yine Vieira alabilir mi topu? Alamadık. York'tan güzel bir pas. Ronaldinho. Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho aşırtma bir şut. Kaleci son anda uzaklaştırdı. Delikle uzaklaştırdım arkadaşlar. Del Piero'yu gördüm. Del Piero ile köşeyi kullanmak istiyorum. Mbappe'ye verdim. Mbappe'den Messi görecekken son anda Scholes araya girdi. Güzel gelmiştim aslında. Orada offside yok mu? York gidiyor. York'u kesmem lazım. Pirlo. Pirlo'yla bir omuz müdahalesi. Kale bomboş ve direkten döndü. Benim için büyük bir şans. Boş kaleydi çünkü. Messi ile uzun oynayacağım. Messi ile uzun oynadım. Mbappe'yi kaçırabildim mi? Puyol, Puyol vücudunu kullanıyor. Mbappe'yi geçirmedi. Normalde Mbappe daha hızlıydı orada. Tam e, Vieira'ya gelirken ilk yarı bitti. E, ilk yarı zorlandım arkadaşlar. Baskı yiyorum. E, Muhammed bayağı bir iyi oynuyor. Bakalım ikinci yarı dayanabilecek miyim? E, son dakikalarda da bir topu direkten döndü. Evet, Del Piero'ya veremedim topu. Yine attım. Yine e, çarptı. Şöyle uzun oynadık. Güzel bir pas. Gullit'ten yine geçmedi. Yine defansa çarptı top. Aldım bu sefer. Evet. Del Piero'yu kaçırabildim mi? Yine Puyol'da. Puyol arkadaşlar bugün bizi engelleyecek. Öyle gözüküyor. Kanat değiştirdi Robertson'a. İleriye doğru bir pas. Onu alabilecek miyiz oradan? Klostermann'dan, Del Piero'dan şöyle uzaklaştırdık. Del Piero geçmemesi lazım. Mbappe kafayı vuramadı. Orada güzel bir hareket. Atarsın pasını, atarsın pasını. Atamadık. Atsaydım kanat bomboştu. Tek pasla geçerse tehlikeli olur. Geçti. Van Basten'den güzel bir hareket. Son anda araya girdim. Orada pas mı şut mu çekti. Top a, değişik bir falso aldı. Top taça çıktı. Kimde? Top bakalım. Evet, top bizde. Şöyle delikte doğru oynadım. Gullit boş. Gullit atabilir miyiz? Messi pas atana kadar. Güzel bir pas. Mbappe'ye. Puyol yine araya girdi. Puyol'u biraz e, Yapma onu. Güzel. Ver pasını köşeye. Gullit bomboş. Evet. Mbappe kaçmayı düşündü ama Puyol yine yine arkadaşlar kademede. Puyol yine kademede. Puyol bizi zorlayacak. Messi. Messi'den Del Piero'ya. Del Piero dönebilir mi? Dönemedi. Vieira karşısındaydı. York'tan tek pas. Güzel pas. Van Basten topu atama. Del Piero atabilirse tehlikeli olur. Kaleci alırsın onu. Evet, kaleciyle aldık. Uzun oynayacağım. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Uzun vurdum. Yine Mbappe'ye doğru. Bakalım Puyol mu Mbappe mi? Yine Puyol kafayı vurdu. Del Piero. Del Piero'ya bir omuz müdahalesi. Vieira'dan tabii ki geçemedi. Vieira kapı gibi. Yapma onu. Yapma onu. Orada kendim bir hata yaptım. Güzel. Güzel. Kaleye vurması güzel oldu. Zorlandığım maçta bir biri korumaya çalışıyorum arkadaşlar. Zor bir maç. Şöyle takımıma bir bakmak istiyorum. Dakika yetmiş dört. Korner tehlikeli olabilir. Messi bayağı bir yorulmuş. Messi'yi çıkartacağım. Oraya kimi koyabilirim? E, Maradona'mız var. Maradona bu saati çıkartabilir arkadaşlar. Sol tarafa Maradona'yı koyayım. Rivaldo'muz var. Maradona çıkıştaymış. Mbappe'nin yerine de e, Romario. Romario biraz çıkıştaymış. Romario'yu koydum. Bir değişiklik daha hakkım var. Sağ tarafa da birini koyayım. Bruno Fernandes'i de oraya koyacağım arkadaşlar. Gullit de yorulmuş. üç değişiklik hakkımı bu saatte kullandım. Bakalım maçı çevirebilecek miyim veya bir biri koruyabilecek miyim? Topa kafayı Maradona vuramaz herhalde. Kale içine bir top. Tek yumrukla uzaklaştırdık kaleci. Tek pas. Kaleciyle mi şeyi kullandı? Allah Allah. Kaleciyle niye kullandı onu anlayamadım. Kaleciyle kullandığını sonradan fark ettim arkadaşlar. Kaleciyle kullanmış. Oradan bir şut. Kaleci de kalesine geçti bu arada. Kaleciyle niye yanlışlıkla mı seçti yoksa isteyerek mi seçti anlayamadım. E, maçı yayınladığımda mesajlara yaşa, yazarsa sevinirim. Evet, York orayı kapattı. Oyunu biliyor arkadaşlar. Okuyor oyunu. Pas atacağımız yönleri kapatıyor. Evet, Vieira ile Del Piero'yu gördüm. Romario kendini gösterdi. Romario'dan güzel hareketler geçebilir miyiz? İkili sıkıştırma var orada. Topu aldık. Tekrar Puyol'da kaldı. Tekrar Del Piero'yu göreceğim orada. Güzel döndük. Yine ikili sıkıştırma. Vieira Puyol arasında kaldık. Açamadık oyunu bir türlü. Tekrar Vieira'da kaldı. Son dakikalarda biraz oyun hakimiyeti bizde. Alabilir misin onu Bruno Fernandes? Alırsın. Şutu da çekersin. Ve son anda kaleci köşeden kurtardı. Çeh arkadaşlar. Bruno Fernandes'i yeni koymuştum oyuna. Şimdi Buradan ön tarafta kim var? Vieira'yı görüyorum. Vieira kafayı vurabilir mi? Bakacağız. Vuramadı. Bruno Fernandes oradan vurur. Vurur oradan. Yine defansa çarptı. Yine kornere gitti. Son dakikalarda baskıyı kurduk arkadaşlar. Son dakikalarda baskıyı kurduk. Del Piero. Del Piero'nun yeri. Del Piero vurdu. Defanstan döndü. Karambolde kaldı. Uzaklaştırdı topu ve maç bir bir bitti. Oynadığım son zamanlarda arkadaşlar en çekişmeli maçlardan biriydi. Güzel bir maçtı. Muhammed'e teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.